Ben başardıktan sonra konuşmayı seven insanım. En mutlu anımda en sevdiğim çocukluk şarkımı açıyorum. Bütün çocukların yüreğinden öpüyorum. Benim şarkımı açın. Cansınız arkadaşlar. BLFC bir kere daha başardı. Ve bugün çocuklar kazandı. Beni izleyen aileler, arkadaşlar, biz bunları ne sosyal medyadan ne de insanlar bize söyleyince şey yapacağız. Kendimiz tespit edeceğiz. Arabaya bineceğiz. Nerede uzak uçta bir köy varsa o köye gideceğiz. Çünkü ben günde çocukken 6-7 kilometre yol kara lastikle okula gidiyordum. Hele çorap giyince bile ısıttığını düşünüyorsunuz ya. İnanın çorap giyince daha çok üşütüyor. Kara lastik giyen çocuklar, Berat abinizden hepinize güzellik. Buralar ölür biter ama siz bunları unutmazsınız. Belki günün birinde benim ihtiyacım olur. Siz de bana bir bot hediye edersiniz. O çocukların yüreğinden öpüyorum. Bu yarışmayı ben değil, siz kazandınız ve destek olan herkesin Allah hayrını kabul etsin. Baş tacısınız. Ben çocukluk şarkımı aç. Çocukluk şarkımı açsana Ferhat. Oy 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 kaderi aç. Daha sonra yayını sonlandıracağız. Dünya rekoru şüphesiz BLFC'de. Ama BLFC'deki para da çocuklarda. Cansınız. Ve ben bunu kendi cebimden de para ekleyerek yapacağım. Buradan gelen 20-30 milyar parayla olmuyor bu işler. Tek bir video paylaşacağım. Aman o videonun yorum kısmına reklam yaptı, şov yaptı diyen kaşmerler. Yapabiliyorsanız siz de yapın. Hepinize meydan okuyorum. Şimdiden söylüyorum. Ve ben yarışmanın başında bunu söylemedim. Başardıktan sonra söyledim. Kalkıp iddiaya girip yarışmalarda hesap sileceğiz, hayır yapacağız, bağış yapacağız deyip insanların duygusuyla oynayan insanlar. Siz kaşmersiniz. Bu toplumda sizin yeriniz yok. Allah sizin canınızı bir gün pis bir şekilde alacak. Ben bu yüzden başardıktan sonra konuştum ve bu şarkı benden hepinize gelsin do. Çünkü en mutlu yanımda gülmeyi beceremeyen bir insanım. Benim gibi bir dünya çocuk var. O çocukların yüreğinden öpüyorum. Bütün ötekilere selam olsun. Ses versene bu şarkıya. Şarkı bitince yayını kapatacağım. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. BLFC her zaman halkla. Ve halktan geldik, sokaktan geldik. Belki bu yüzdendir o kadar çok seviliyoruz. Bize milyonlarca hediye geliyor. Sonuçta insanlar oradan para yükleyip atıyor. Onlara layık olduğumu düşünüyorum. Ne mutlu bana ki böyle bir kitlem var. Ne mutlu size ki benim gibi bir insana destek olmuşsunuz. Hepinizin yüreğinden öpüyorum, cansınız. Bu şarkı da benim çocukluk şarkımdır. Ses ver. Rındam. Çocukken bizim şeylerimiz vardı arkadaşlar. Küçük teyipler vardı. 3 milyona alıyorduk. 2 tane pil takıyorduk. Ben eskiden hep bunu dinliyordum. İlla ki dinleyenler, sevenler vardır.
Para puşta lazım bize, dost lazım. Azadlicex öz kardeşim. Hele gel yanıma, gel gel. Öz kardeşim şu an burada yargı dağıtıyor. Bak adam o kadar adil davrandı ki 30K yüklemiş. Yarışmayı kazandıktan sonra destek oldu. Tabii ben mağaza paramla şov yapma Azat. Bir spor araba at. <laughs> Gel yanıma gel babamın oğlu, gel gel. Gel gel yanıma gel hele. Şu an karşıda yargı dağıtan azadlicex öz kardeşim yıllardır cezaevinde yeni çıkmış. Ve buradan bütün kader mahkumlara da selam olsun. Kardeşim de inşallah o çocukların ayağına ayakkabıyı giydirirken videosunu çekeceğim. Hepinize paylaşacağım.
Yat gelsin mi ya?
Yat gelsin mi azadlicex, dilin dönsün.
Geliyor o zaman, bekle.
Sadece siz değil, hepimiz. Bu da herkese gelsin. Berat Licex ailesine gelsin.
Gelsin.
Vur gelsin. Azat Licex'ten yat. Allah'ına kurban. Dedim ya bize para lazım değil ama adil savaşırız. İsteseydi başta atar diyor 30K'yı atmadı. Şimdi attı.
Ama şu sayı çok güzel değil mi ya?
Evet 29K çok güzel.
Ya öyle bakta kalmış, bakta kalmış.
Evet. Yo şu an yüksek ama. Kaç K? Destek olan herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi buradan kazandığım parayı üstüne ben ekleyerek köyde yaşayan çocuklara, özellikle kara lastik giyen çocuklara bu kışın ayakkabı alacağım. Ve bunu biz kendimiz tespit edeceğiz. Hiç kimse yazmasın. Arabayla tek tek köy gezeceğim. Videosunu da paylaşacağım. Normalde video paylaşmam. Sırf insanlar şov yaptı demesin. Ama bunu yine söylüyorum. Ben yarışmayı kazandıktan sonra bunu açıkladım. Ve bunu ben yaptım. blfc ailesi yaptı. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Sizleri seviyorum. Şarkım bitmek üzere. Azat diyeceksin hediyesi bitmek üzere. Dünya rekoru BLFC'dedir. Ve ben TikTokçu değilim. Mağazam var. Yolunuz Diyarbakır'a düşerse Diyarbakır Ofis PTT çaprazı beni görürsünüz. Yarın mağazada olacağım. Görüşürüz. Yeni kıyafetler de gelmiş. %30 da indirim yapıyorum mağazada. Bu kış hiç kimse üşümesin.
Arkadaşlar bize destek olan BLFC KPFC ailesine çok teşekkür ediyorum. Celsiniz. Cel. Bu akşam benim yayınım yok. Hakkınızda helal edin. Çünkü abimin yarışması vardı. Onun yarışması varken benim yayın açmam kesinlikle yanlış bir şey arkadaşlar. Buradan tüm kader mahkumlarına selam yolluyorum. Nana.
Şarkım da bitti arkadaşlar. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. SS'leri açın. O tombiş çocuklar bekleyin, geliyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar, var olun.
Ya benim şeyim var ya.
Neyin var?
Bir tane
<laughs> Azat daha da destek olmak istiyor. Azat seni bekliyoruz. Ne atacaksan at Azat.
Atayım para yağmurlarını atayım.
Gel at, gel at. Öz kardeşimden yargı üstüne yargı.
Olacaksın bir kere.
Biz adil savaşmayı seviyoruz arkadaşlar. Cansınız. Saatin en iyi yayıncısı Berat Licex. Teşekkür ederiz Tiktok.
Bu şekilde ayakta kalacaksın. Yağmura, çamura, fırtınaya karşı.
Dur sen birinci yapayım eğlendi.
Bilmiyorum ki şu an herhalde yenilendi.
Lerden pürüzsüz, ışıl ışıl parlayacaksın.
Azat yatı yapıştır.
Para yağmuru atacağım.
Azat Licex bence yat at.
Ya para yağmuru.
Önü konat.
Lekesiz olacaksın.
Benim olmadı.
En sevdiğim emoji yat Azat.
Tamam dur.
Gel burada bas, gel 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 gel.
Gelip orada bak.
Gel burada bas, gel gel iki gözüm gel.
Ya reklam.
Rabbim gönlüne göre versin, gel.
En iyi
Buradan masayı ver atam.
Oradan bas. Diyor ki reklam olmasın.
gönüllerde olacaksın.
Azat Licex'ten bir.
Araştırmasında
Geldi mi?
Ne atayım?
Unicorn.
uğruna yaşıyoruz. Takdir eden herkese teşekkürlerimi.
Aha attım. Vurdum.
Evet. Senin şerefin var Azat Licex. Dilin dönsün. Mağazaya gelenlere de %30 indirim yap.
Yif! Aspeke
Eyvah eyvah. Kel gönderdi kel.
Arkadaşlar bu yarışma burada bitmiştir. Güzel yüreklere selam olsun. En geç 2-3 güne videoyu paylaşacağım. Tahaozer'in misafiri olup geldikten sonra videoyu paylaşacağım. Bu yarışı ben kazanmadım. Hiçbirinizin haberi yoktu. Sonunda söyledim, bu yarışmayı çocuklar kazandı. Para puşta lazım, bize dost lazım. Cansınız, sizleri seviyorum şüphesiz.
Dur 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 dur.
KPFC ailesine de selam olsun, yargı infaz timi. Bu da KPFC'nin şerefini azatlayacak.
Arkadaşlar cansınız, geceniz güzel olsun. Bes alo ez birçime yeter, kapatak artık vallahi ya.
Üf, Azat yargı da.
Dünya rekoru. Arkadaşlar ekranlarda açın, dünya rekoru göreceksiniz şimdi burada.
Yeter artık bitti. <laughs> Bir tane yat bir unicorn 10 tane para yağmuru yetmez mi?
Ferhat sen de gel.
Hadi hadi.
Allah.
Yarışmada destek olmadım ama bunları bilerek yarışma sonuna bıraktım.
Arkadaşlar hepinizi yüreğinizden öpüyorum. SS'ler açıksa hepinize selam olsun. Allah'a emanetsiniz.
Biliyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Dünya rekoru tekrardan BLFC'nindir. BLFC de bunları çocuklara, özellikle köyde yaşayan çocuklara bağış etti.
SS al.
Selam olsun yüreği güzel çocuklara, abilere, ablalara. Görüşürüz arkadaşlar.